Trakya Üniversitesi Eğitim Fakültesi emekli öğretim görevlisi, gazetemiz köşe yazarlarından Mehmet Enis Şensever'in annesi doksan dokuz yaşındaki Zübeyde Sevim Şensever vefat etti. Şensever için bugün Yavuz Sultan Selim Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Gerçekleşen törene Şensever'in dostları ve sevenleri katıldı. Şensever'in cenazesi öğle vakti kılınan cenaze namazının ardından İstanbul Silivri Kapı Ayvacık Mezarlığı'na defnedildi.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.